sizlere mikropları ve zararlarını anlatacağım. Mikroplar... eee... Babişko, iyi çalıştın değil mi? İyi ezberledin mi? Merak etme, dersime iyi çalıştım. Güzel bir konuşma olacak. Zeytin, zeytin nerede? <laughs> zeytin geliyor. <laughs> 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 Günaydın. Günaydın zeytin. Oo, <laughs> limon. Ne bu hal? Süs püs saç baş sunuculuk yapacağım. Tabii ki süslenmem gerek. Her şey hazır değil mi babişko? Sen hiç evet. merak etme. Bugün okulun ya. en popüler kızı sen olacaksın. <laughs> popüler mi? Oh, oh, oh. <laughs> Yapmasana Zeytin. Hadi babişko gidelim artık. Biraz sakin olur musun Limoncuğum? Endişelenme her şey kontrol altında. Ama ya bir şeyler ters giderse? Ne ters gidebilir ki? <laughs> Geçer ama birazdan, hıçkırıktan ne olur? Ay. Benim, Ay. Gün geçmez! Benim... ...kanım... ...üçkün... ...geçmez! Bir seferinde... Ay. ...çorba kafama geçmişti! Bunu ben, ben de hatırlıyorum. Bir seferinde de... ...sevgiliden bilgi... ...bir seferinde de... ...dondurma... ...dondum! Ay. Ay. Eyvah! Rezil oldum! Rezil oldum! Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo. babişkırı korku geçirir. Ve babişko korkmalı. Hı? Evet, babişko korkmalı. Ay, ama çok da korkmamalı. Ne yapmalı? Ne yapmalı? Buldum. Hı? Kostüm deposu. Hı? Ay. Ne yapacağız? Çıt çıt kızı bütün okula rezil edeceğiz. Bir sakin ol. Sen ezberlemeye devam Hı? et. Ben sana bir çay Hı? getireyim uykudan çıktı şimdi ya. Oh, neler oluyor? <laughs> Amanın ya. <yahu. gülüyor> Siz miydiniz yahu? Ben de korkudan küçük dilimi yutacaktım az daha. Babiş kolunu çıkarıyor gitmiş. Aa, evet, evet gitmiş. <laughs> <geçmiş>. Harika. Hıçkırlık <laughs> kesildi. Korktum bizden hıçkırlar. Korktum bizden tüm bir Bir dakika bir dakika. Ne diyordu Zeytin? Hop hop mikrop hop, hop mikrop. Hop hop mikrop hop mikrop. Hop hop mikrop mikrop. Hop, oh, eyvah. limon. Ne o öyle prenses gibi? Prenses mi? Buldum. Geçen seneki prenses canavara karşı tiyatrosunu hatırlasana. ne komik. zeytin. Üç kırık. Geçsin diye. Kılık değiştirip mikrop mu ol? Ama ben canavarım. Mikrop değilim ki. Basbayağı bir mikrop olmuşsun Zeytin. Üstelik de çok komik bir mikropsun. <laughs> Ama ne yazık ki bu mikro da işe yaramadı. Limon rezil edeceğim okula. Ama, daha iyi Ama ama sen dünyanın en komik çıkramba bibiscosusun. Sen bir hmm. çıkırdın mı bütün mikropları korkutursun. Hey he he! Hop hop mikrop kop mikrop. Buldum. Ne yapacağız? Sen de bibiscoyla sahneye çıkıyorsun <laughs> Zeytin. Nasıl? İyi ki. <laughs> ...ben sizlere... ...hukukları <laughs> anlatacağım. Hukuklar... <laughs> ...bizleri etmek için uygun zamanı kollarlar. Mikrobumuz... ...vücuda <laughs> girer ve... ...sitit dolaşır. <laughs> Başkalarımızı zamanında olursak. Bravo, Hıçkı... güçlü videomuzdan unuturuz. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Evet, gecemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalın, hoşça kalın. <laughs> Bobishko, şu televizyondakilere bakar mısın? Ne kadar acayip! Gece gece niye güneşleniyorlar ki? <laughs> Sen güneş gözlüğü taktığın için sana öyle geliyor olmasın. Nasıl yani? Gözlüklerin diyorum. Ay, gözümde olduğunu sürekli unutuyorum. O kadar rahat ki. Ve bir o kadar da çirkin. <laughs> Gerçekten de gündüz güneşleniyorlarmış. Bu gözlüklerle bana gece gibi gelmişti. Ha, bu arada sakın unutma. Senin için hazırladığım büyük doğum günü sürprizin için yarın öğlen 12 gibi evden çıkmamız gerek. Tamam, öğlen çıkalım ama nereye gidiyoruz hayatım? Söyleyemem. Eğer söylersem o zaman sürpriz olmaz ki. <laughs> sakın unutma. Bunun annenin geçirdiği en güzel doğum günü olmasını istiyoruz. Evet, en güzel doğum günü olacak. Ona hemen bir hediye almam lazım. Ama ama ne hediye alacağım? Hmm, buldum. Hediye katalogları. uğraşarak yaptığım kulemi yıktığına göre ne aradığını sorabilir miyim? Annem için hediye arıyorum ama hiçbir şey bulamadım. E ee, çok kolay. Ona büyük. Ee? E, kocaman. Evet. Devasa. Evet, evet, evet. Bir kutu şeker al. Doğum günün kutlu olsun anne. güzel bir hediye. Çok teşekkürler. Ben bile bu kadar iyisini bulamazdım. Zeytin, annem şeker sevmez ki. O sadece de sağlıklı yemekleri sever. Harika. O zaman bütün şekerleri bana verir. Ben yerim. Zeytin, biraz şeker ister misin sen de? İstemez miyim? Hepsini istiyorum Çıçık teyze. <gülüyor> <gülüyor> dondurma? Of Zeytin. Ne dondurması? Hediye almam gerekiyor diyorum sana. Hediye. Tamam tamam. Dur bir düşüneyim. Ee? Buldum. Ne buldun? Ona ne istediğini sor. Evet bu iyi fikir. Ama sorarken sakın çaktırma. Tamam mı? Tamam tamam. Ne? Hayatta en çok istediğin şey ne? Niye sordun? Şey... E, ödev için. Doğum gününe hiç ilgisi yok. <laughs> Hayatta en çok istediğim şey... Dünyada barış olması. Şey... Başka bir şey yok mu? Dünyadaki herkesin bu gezegeni önemsemesini... Ve bu sayede her canlının... Mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmesini isterdim. E, peki bunu nereden alabilirim? Annenin gözlükleri gerçekten çok çirkin. Buldum, buldum. <laughs> tuttum, tuttum. Yaşasın, yaşasın. Annemin gözlüklerini güzelleştirdiğimde bu en güzel doğum günü hediyem diyecek. Acele et Zeytin. Uf, <laughs> niye çıkmıyor bu taş? Ay, kırıldı Uyuyakalmışım Neredeyse ölün olmuş Gözlüğüm nerede Nereye koydum acaba Bir sonraki trafik ışığından sonra Bir yol ayrımı göreceksin Oradan sola dön ve otobana gir Tamam babişko Güneş amma da parlak. Gözlerim kamaşıyor. Hı. Keşke güneş gözüm yanımda olsaydı. Yolu görmekte zorlanıyorum. İşte yol ayrımı. Sola sağ, sola sağ, sola diyorum. <laughs> oh. Neyse, hoplaya zıplaya da olsa geldik. Yolu biraz uzattık ama sonunda buradayız. O, olamaz. Sanırım <laughs> sürpriz parti için biraz geç kaldık. Benim hatam. Güneş gözlüğümü bulabilseydim bunlar başımıza gelmezdi ve bu kadar da geç kalmazdık. Ama gözlüğünü bulamaman benim hatam. Doğum günün için onu güzelleştirmeye çalışırken. Ama aslında farkında olmadan bana büyük iyilik yaptın. O gözlük o kadar rahattı ki çıkarmayı hep unutuyordum Limoncuğum. ve her şeyi daha karanlık görüyordum. Aa, burası niye bu kadar karanlık? Aa, aa. Ayrıca güneş gözlüğüm biraz da çirkindi. Sadece biraz mı? <laughs> Neyse, çok ince düşünmüşsün limon ve önemli olan da düşüncedir. Gerçek? <laughs> Doğum günün kutlu olsun Çıçı Teyze. Ah çok teşekkürler Seyit'im. Nedir bu? Bu bir düşünce. <laughs> ne kadar da düşüncelisin. Evet öyleyimdir. Durun durun bekleyin. Tamamdır. Ah.